Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Güzeller Güzeli Hande Erçel ve Kerem Gülsün çiftinden en güzel ve en yeni karelerini sizler için hazırladık. Kerem Gülsün ve Hande Erçel çifti Sen Çalka Komitesi'nde başrollerde Eda ve Serkan karakterlerine hayat vermişler. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Yedi ve Enes'in fotoğraflarını hazırladım. Bu videoların